Merhaba arkadaşlar, Sevalin Boncuklu İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtı pıtı tek sırada ilerleyen hafif bir modelle geldim hanımlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz diyorum. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olup videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden sizlere teşekkür ediyorum ve de hemen modelimin yapımına başlıyorum. Evet, modelimi zürafa üzerine kuruyorum hanımlar. Hemen ipimi sabitleyerek modelime başlıyorum. Bir zürafa yapıyorum. İçerisine dönüyorum. Buraya çok yüksek olmayan orta boylarda kirpikler yapıyorum. 4 adet kirpik yapıyorum hanımlar. Şu an 4. kirpiğimi yapıyorum. Şu şekilde kirpiklerimi oluşturdum. Son kirpiğimin içerisine dönüyorum. Buradan bir önceki, daha doğrusu şöyle en baştaki kirpiğime bir köprü oluşturuyorum. Şöyle bir köprü oluşturdum. Köprümün içerisine batarak sık iğneler yapacağım hanımlar. Aslında öncelerde yaptığım bir modeldi fakat biliyorsunuz benim eski kanalıma artık erişimim yok. Buradan devam ediyorum. Yapımında soran bir takipçim olmuş. Onun için buradan yeniden modelimi renklendirip sizlere sunmak istedim. Şöyle sepet gibi bir görüntü oluştu. Buraları peş peşe sık iğnelerle dolduruyorum. Çıtı pıtı bir model hanımlar. Ama sık iğneler sayesinde bir ağırlığı da olan bir model. Özellikle 90 santimlik yazmalar seviyorsanız bu modeli kaçırmayın.
Evet, şöyle sepetimin üst kısmını sık iğnelerle doldurdum. Şimdi 3 adet boncuk takıyorum. 3 adet boncuğumu da gene aynı şekilde son noktaya sabitliyorum. Buradan hemen şöyle kirpiğimin tepe noktasına geçiyorum. Şu kirpiğimin tepe noktasına hemen bir sık iğne ile indim. Buradan aşağıya tekrar zürafamın içerisine indim. Şimdi zürafalar yaparak devam ediyorum. Ara mesafe sizlere kalmış hanımlar. Sık veya seyrek nasıl seviyorsanız. Ben 4 zürafa boşluk bırakıyorum. 5. zürafamın içerisine tekrar dönerek motifimi uyguluyorum. 4 adet orta boy kirpiğimi yapıyorum. Dördüncü kirpiğimin tepe noktasına dönüyorum. Buradan birinci kirpiğe bir köprü oluşturuyorum. Köprümü çok yüksek tutmuyorum hanımlar. Şöyle boyutu. Sık iğneler yaparak köprünün üzerinde son noktaya kadar ilerliyorum. Son noktaya gelince 3 adet boncuk takıyorum. Boncuklarımı da aynı şekilde köprümün üzerine sabitliyorum. Bu arada modeli denememiştim hanımlar.
Ön hazırlık olarak şu an sizlerle birlikte deniyorum. Boncuklarım bir tık iri oldu, şeffaf boncuklar. Kum boncukla daha orantılı duracaktır. Tekrar şöyle son kirpiğimin içerisine hemen bir sık iğne ile iniyorum. Buradan da tekrar aşağıdaki zürafanın içerisine iniyorum. Sonrasında zürafalar yaparak ara mesafeyi oluşturarak modelimi aynı şekilde devam ediyorum hanımlar. Oldukça zarif, çıtı pıtı bir model. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi modelimi birkaç adet daha ilerleteceğim. Son haliyle tekrar karşınızda olacağım. Evet, modelimi şöyle bir tık daha ilerlettim hanımlar. Oldukça çıtı pıtı, ufak tefek bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Modelimi beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.